Ezeli rakibine taraftarının önünde 6 atmak. Tarihler 6 Kasım 2002'yi gösterdiğinde tüm Türkiye'nin gözü kulağı bu derbideydi. Ligin 6. haftasında oynanması planlanan dev maç her iki takımın da Avrupa maçlarının olması nedeniyle ertelenmişti. Sabırla derbiyi bekleyen taraftarlar o gün onları neyin beklediğinden habersizlerdi. Soğuk bir İstanbul akşamında ilk gösteriyi yapmaya Tuncay Şanlı çıktı. 38. dakikada ise Ortega ile farkı 2'ye çıkaran Fenerbahçe ikinci yarıya rahat başlayacaktı. Ancak Ortega'nın 58. dakikada gördüğü kırmızı kart bütün planları bozmuştu. Galatasaray bir kişi eksik oynayan Fenerbahçe'ye karşı öne geçmeyi planlarken Kadıköy Boğası attığı iki golle Aslan'ın planını bozdu. Galatasaray tamamen maçtan kopunca 78'de Ceyhun Eriş, 86'da ise Ümit Özat'ın golleriyle maç tarihi bir farkla bitti. Fenerbahçe ezeli rakibini 32 dakikasını bir kişi eksik oynadığı maçı 6 Kasım'da 6-0 kazandı. Peki yakın zamanda tarihi bir farkla bitecek bir derbi izler